Mavi Bir Yoldan herkese merhaba. Kanalımın ilk videosu olan Ulm şehir gezisiyle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz ilk mekan Ulm Kilisesi, bir diğer adıyla Meryem Ana Kilisesi. Bu katedralin en dikkat çekici özelliklerinden ilki 161,53 metre ile dünyadaki en yüksek kilise kulesinin ünvanına sahip olması. Ayrıca bu yapının temel taşının döşendiği tarih 30 Haziran 1377. Yani gerçekten eskiye dayanan bir yapıya sahip. Bu yapı birçok yönden dikkat çekiyor. Bir diğer dikkat çekici yönü ise gotik mimari tarzın öncülerinden sayılması. Ayrıca İkinci Dünya Savaşı döneminde ise az hasar görmüştür. Yapının içerisinde tarihe dair birçok ünlü filozofun heykeli, resim ve minyatürler görebilirsiniz. Beni gerçekten her şeyiyle etkileyen ve büyüleyici bir deneyime sahip olmamı sağlayan bir yerdi. Kiliseye girişler ücretsiz fakat üst kısımlara çıkmak isterseniz kişi başı 15 euro ödemek zorundasınız. Ayrıca kilisenin uzunluğunu birçok fotoğraf ve videodan da görebilirsiniz. Sıradaki yer ise Ulm'un belediye binası, yani Rathaus dediğimiz bina. Bina çok enteresan bir yapıya sahip, gördüğünüz gibi birçok işleme burada da yer alıyor ve birçok ülkenin bayrağı da bu binanın üstünde yer alıyor. Ve sıradaki durağımız büyüleyici görüntüsüyle Tuna Nehri. Tuna Nehri'ni gördüğümde gerçekten çok bir heyecanlandım. Çünkü birçok coğrafya ve tarih dersinde bu yeri sürekli duymuştuk. İlk defa canlı canlı gözlerle görmek benim için çok özeldi. Umarım sizin de yolunuz düşer ve burayı görme imkanına sahip olursunuz. Yorulduktan sonra şöyle bir katedralin önünde çay da içmedim <laughs> demem artık. Çay sevgimi kimse sorgulamasın. Tuna Nehri'nin bir diğer kolu olan bu akarsu serinliğiyle ve sesiyle bizi adeta mest etti. Dönüş yolunda da mükemmel bir gün batımı manzarası görüyorsunuz. Almanya özgü çiçekli balkonlar ve mükemmel temiz sokaklar zaten videoda karşınızda. En sonda ise tekrardan bu mükemmel gün batımıyla videoyu sonlandırmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videolar seversiniz ve takip edersiniz.